Birazdan bilen biliyor ama bilmeyenler için dinleyeceğiz ondan. Albümü ne zaman çıktı, neler yapıyor, federasyonla ilgili, dernekle ilgili bize bir şeyler anlatacak. Sevgili başkanımız, hocamız, değerli sanatçımız. Şöyle güçlü bir alkış istiyorum onu anons ederken. Kim gelecek efendim? Bahattin Arslan geliyor efendim o güzel alkışlarınızla.
El etti göz etti, beni yolumdan etti. El etti göz etti, beni yolumdan etti. Zaten ben deliydim, o beni mecnun etti. Zaten ben deliydim, o beni mecnun etti. Yırtmaçlı yırtmaçlı, seni yandan yırtmaçlı. Kız yırtmaçlı yırtmaçlı, seni yandan yırtmaçlı. Tam aşık oldum derken bırakıp beni kaçtın. Tam aşık oldum derken bırakıp beni kaçtın. Uzun ince bellidir, şeker badem dillidir. Uzun ince bellidir, şeker badem dillidir. Birazcık kusuru var, azıcık da zillidir. Birazcık kusuru var, azıcık da zillidir. Yırtmaçlı yırtmaçlı, seni yandan yırtmaçlı. Kız yırtmaçlı yırtmaçlı, seni yandan yırtmaçlı. Tam aşık oldum derken bırakıp beni kaçtın. Tam aşık oldum derken bırakıp beni kaçtın.
Cilvesine nazına, edasına sazına, cilvesine nazına, edasına sazına. Bin yiğit kurban olsun senin tatlı yüzüne. Bin yiğit kurban olsun senin tatlı yüzüne. Yırtmaçlı yırtmaçlı seni yandan yırtmaçlı. Kız yırtmaçlı yırtmaçlı seni yandan yırtmaçlı. Tam aşık oldum derken bırakıp beni kaçtın. Tam aşık oldum derken bırakıp beni kaçtın. Yırtmaçlı yırtmaçlı seni yandan yırtmaçlı. Kız yırtmaçlı yırtmaçlı seni yandan yırtmaçlı. Tam aşık oldum derken bırakıp beni kaçtın. Tam aşık oldum derken bırakıp beni kaçtın.
Alo! Bir daha, bir daha.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Hocam ne kadar çok seveniniz var.
Vallahi benim dün gece geç saatlerde haberim oldu. Yoksa bu siz diyor yetmezdi.
Yetmezdi.
İnan ki yetmezdi. Evet.
E ne yapak o zaman? O zaman hocam yarın sen yine gel. Ah, telsizi ben alayım, sen konuş rahat.
Ha, öyle mi?
Evet. Ayrıca çok da böyle yakışıklı biri de gelmiş buraya.
O zaten benim veliahtım.
Adın ne senin? Gel bir gel, gel.
Gel gel.
Gel gel.
Gel ulan.
Gel böyle gel böyle bu yanına bir şey diyeyim sana. Niye utanıyorsun? Gel.
Gelir o gelir.
Tamam oradan verin, oradan verin.
Ben oraya mı gideyim?
Yok yok, onu verirler arkadaş.
O benim veliahtım. Yarın öbür gün artık yaşlanırsak hiç olmazsa yerinde birini yetiştirelim.
Çok yakışıklı maşallah. İsmin ne senin?
Evet. Yasin.
Yasin.
Yasin Arslan benim yeğenim.
Sen konuşmayı bilmiyor musun? Aa, konuşmayı bilmiyor, kocaman olmuş. <laughs> Aa, el hareketini gördün mü? <laughs> Yapıyor. Artist diye.
Evet artist.
Yırtmaçlı yırtmaç. Ersin. Yırtmaçlı derken sen niye benim pantolonumun buralarını çekiyorsun?
Yok baktık yırtmaç da yok bir de.
Yırtık demiyor, yırtmaçlı diyor.
<laughs>
<laughs> Artist. Hoş geldin tekrar başkanım, hocam.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık. Muhabbet edeceğiz.
Çok sağ olun.
Şöyle alalım seni de yerine o zaman.
Tamam efendim. Oldu sağ olun.
Orada muhabbetimizi, sohbetimizi edelim.
Biz
Evet, hoş geldiniz tekrar.
hoş bulduk efendim.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılız, iyi miyiz?
Allah razı olsun. Sizler de.
Siz nereye gidiyordunuz? Yani havaalanındaydım dediniz dün.
Vallahi benim yeğenimin Bugün kınası, yarın düğünü var.
Öyle mi? Allah mesut etsin.
İstanbul'a geliyordum. Tam havalandayken dün konuk olan arkadaşımız İsmail
Evet, sevgili İsmail Özen, ona da buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Özden kardeşim aradılar. Katılır mısınız dediler. Tabii memnuniyetle dedim. Sizler de bizleri davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Kanal 20, 28 ailesine ayrıca saygılarımı, hürmetlerimizi veriyoruz.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
İnşallah bundan sonra devam ederiz yani. Evet.
İnşallah tabii ki. Burası hepimizin evi. Onlar her zaman bizim yanımızda.
Tabii ki efendim.
Sevimcim nasılsın?
İyiyim çok şükür, sizleri sormalı. Kanalınız hayırlı olsun, programınız hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
İlk defa geliyoruz, İnşallah daha nice nice geliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah, inşallah bekleriz.
İnşallah, inşallah hayırlı uğurlu olsun.
Çıkın çıkın gelin. Burası zaten sizin eviniz. Siz de öyle çıkın çıkın gelin.
Evet.
Hayırdır? Ne öyle el kol hareketi yapıyorsun? Çık gel diyoruz, böyle böyle bir hareketler falan. <laughs> Böyle yap. <laughs> Salla diye. Evet efendim, dediğim gibi mesaj ve isteklerinizi bekliyoruz. Hocam aynı zamanda onu da şimdi öğrendim.
Buyurun efendim. Buyurun.
Ege Ağrılılar Federasyonu Sanat ve Kültür Başkanısınız aynı zamanda.
Federes Başkanıyım. Evet. Sanatsal şeyler, konserler falan ayarlıyorum.
Faaliyetler.
Orada Ege Ağrılar Federasyonu'nda Sanat ve Kültür Başkanıyım. Yani Ege gelen bütün sanatçılarla ilgileniyoruz yani.
Yorucu ama değil mi? Yoruluyorsunuz.
Ama güzel bir, severek yaptığım bir şey oldu mu yorulmazsın.
Severek yapın.
Sizler de geldiniz mi inşallah sizleri de davet edeceğiz.
İnşallah, inşallah nasip kısmet olursa tabii ki geliriz.
Sağ olun, evet. Allah razı olsun.
Peki hem albüm hem işte sanat, hem, gerçi aynı iş yani, ikisi de birbiriyle bağlantılı ama böyle hiç arada kaldığınız oluyor mu?
Aynı iş, evet, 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 evet.
Hani orayı bırakayım da onu yapayım, yoksa büyük bir aşkla mı ikisini de aynı anda?
Yok, yok, bir iki iş daha olsa yaparım yani. Ben evet yaparım, yorulmam ben.
Gerçekten mi? Maşallah ya, maşallah.
He. Evet.
Albüm şarkıları da güzel, dinledim.
Çok sağ olun. Güzel parçalar. Çoğu eserleri kendim yapıyorum. Bu arada söz yazan arkadaşlarım falan da oluyor. Onları da değerlendiriyorum. Evet, evet, evet.
Değerlendiriyorsunuz yeni yeteneklerin şarkılarını.
Evet.
Kaçıncı albüm bu hocam?
15.
Hay maşallah.
Evet.
Vallahi kaç yılından beri uğraşıyoruz?
Valla ben 13 yaşındaydım. İşte 1979'da ilk kasetimi Elazığ'da yaptım. O zamanlar meşhur.
Kasetli efendim, kaseti var.
<laughs> Sağ olun.
Kaseti var. O çok önemli artık. Önemli bir şey var.
Çok sağ olun efendim. Allah razı olsun.
<laughs> Kasetli, evet.
Kaset yapmıştım işte. O zamanlar o kasetler yani hücum kayıt giriyorduk. Dört parçası az da 50 bin, 100 bin satıyordu. Ama şimdi aylarca uğraşıyoruz.
Ama şimdi
Çok masraf yapıyoruz ama ne yazık ki albümler satılmıyor yani.
artık internet biliyorsunuz, dijital ortamlar.
Evet, artık biz bu işleri sadece ticari amaçla değil de sadece hobi olarak yapıyoruz.
Artık öyle oldu.
Evet, öyle oldu yani.
Peki bunun sebebi nedir hocam? Niye böyle oldu?
Vallahi işte sektörün gazinoların kapanması.
Yani bu şeyden dolayı mı acaba? Dijital.
Hadi gazinolar kapandı dedik, kasetten ekmek yeriz. Kasetler de zaten hep internete döküldü. Kimse kaseti almıyor yani.
Evet.
Biz artık bu işleri bazen kendi bütçemizle falan ya devam etmeye çalışıyoruz. Unutulmamak açısından evet.
Adına.
Hüsran yani sonumuz. Yani bu işe bir çözüm bulmaları lazım, evet.
Allah yardımcımız olsun o zaman. Rabbim sanatın ve sanatçının yanında olsun inşallah.
Başka işler yapıyoruz, albüme yatırıyoruz mecburen. Çünkü sanat da bitti.
Ama seviyorsunuz işinizi sonuçta kendiniz için.
Ben tabii ki mekanlarda da çıkmıyorum. Konser, işte festival, dernek geceleri olursa çıkıyorum.
Festival,
Yani mekanlarda çıkmıyorum, evet.
düğünler.
Düğün de çok az.
Düğün de çok az. Olsun, festivaller geliyordur eminim.
Evet, hobi olarak yapıyoruz. Artık ekmeği bu işte beklemiyoruz. Başka işler yapıyoruz.
Evet.